Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte combo nasıl yapılır size öğreteceğim. Yani şu karakterle göstereceğim. Yapması kolay. Size göstereceğim. Ama burada göstertemedim. Dur. Tamam. Combo. Yani kolay dediğim gibi ama hasar yiyorum, kusura bakmayın. Çünkü gecenin yarısı. Ben de bayağı bir can yedim ha. Yapması kolay bu karakterle iki tane vurup bomba atmak. Ee, yarım can. Aa. Yarım can. Neyse. Oyun oynuyorum. Hatta dün bir yıl önce yüklemiştim. Sıkıldığım için silmiştim. Yeni de yükledim ama yeni yükle yüklenmez bayağı bir alıştım. Of ya, of ya. Yarım yarım olduğu için yapamadık. Yoksa yapardık. Değil mi? Ben de ostan yapamıyormuşum zaten. Gibi iki tane yumruk combo. Ya kurtar. Bosura bosura hasar yiyoruz. Ya. <laughs> Hareket etsene oğlum. Benim krizi de bu çift geçecek. Yarın bir tane video atacağım. Su, su bir tane solucan var ya. Şöyle ağzından garip bir şey çıkan. Onunla video yapacağım. O videoda bayağı beni uğraştıracak. Çünkü en güçlü karakterle dönerim. Şu an benim saydığım en güçlü karakter bu. Benim en sevdiğim karakter bu. İki kere söylediysem özür dilerim.
Yap yap combo. İşte bu kadar kolay. Ya combo yapamıyorsunuz, direkt bomba atın. Bir de özellikle gerek yok. Bu ara karakter almak için on sekiz bin yani oyunda para lazım. Hatta bazen oyunlarda bozukluk da olabiliyor. Al işte koca göt. Yani sıkıntı. Mesela YouTuber beni görmez. Of of abicim. O beyar bana nasıl vuruyor? İşte ben de bundan bahsediyorum. Niye? Niye vuramadığım için? Yani, yani combo yapsın ana. Ana buna da combo yapabiliyor. Güzel. Sorun bir. Eğilmesi. Uf, yendik. Video yarın canlı videosunu çekeceğim. Bu ara Ömer adlı arkadaşım varsa beni izliyorsa seni seni görüyorum Ömer. Al işte geldik bizim mevzuya. Eskiden ben bunu öldüremiyordum. Bana çok zor olarak geliyordu. Ama şimdi vur biter. Bu ara combo bildiğim için çok kolay. Ama bu savaşta bu combo işe yaramaz. Ama ilk önce yok etmemiz gereken su küçük ateş atan ne garipse garip. Nasıl lan? Eee... <laughs> Hatta sizinle birlikte biraz final boss'uyla savaşsın. Eh, ne dersiniz? Hani tab yani yedi dakikada bitiririz.
Ha bir de su morlu yerlere gelmek için kolay aslında. Hangi yol girişi nerede? Buldum ama kaybettim beynimin sayesinde. Heh. Buraya gelip buradaki morlu şeyler yapabiliriz. Buraya yapamadım. Yarın videomda görüşürüz. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.